Malatya, bereketli topraklara sahip, kayısının başkenti olan Malatya, gelişen sanayisiyle Malatya ve Türkiye ekonomisine katkı sağlamaktadır. Organize sanayi bölgeleri Malatya'yı Türkiye'nin en önemli tekstil merkezlerinden birisi haline getirdi. Gelişen tekstil sektörüne yön vermek ve gelişimini sağlamak için hep öncü olan Malatya Ticaret ve Sanayi Odası, tekstil firmalarının ulusal ve uluslararası piyasada söz sahibi olması için Malatya Tekstil Ürünleri Kümesi'ni oluşturdu. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası, tekstil ve tekstil türev ürünlerinde uluslararası rekabetçiliğin geliştirilmesi ve ihracatın desteklenmesi projesi kapsamında oluşturulan Malatya Tekstil Ürünleri Kümesi'nde yer alan tekstil firmalarını kısaca tanıyalım. Belsa Tekstil. Çeyrek asırlık tecrübenin sonucu olarak 2000 yılında kurulan Belsa Tekstil, İstanbul ve Malatya 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde toplamda 20 bin metrekare alanda faaliyet göstermektedir. Kendi bünyesinde kurduğu Nano Giyim ve Tekstil markasıyla da İstanbul'da faaliyetlerine devam etmektedir. 350 kişilik çalışan kapasitesiyle büyük bir ekip olmanın yanında azimli çalışmayı ilke edinen şirket, ürettiği kaliteli pantolonlarla, müşterilerinden aldığı yüksek motivasyonla yoluna emin adımlarla devam etmektedir. Bertex Tekstil. Tekstil sektöründe 27 yıllık deneyimiyle 2005 yılında kurulan Bertex, Malatya'da 3 şube olarak faaliyet göstermektedir. Attığı doğru adımlarla kaliteli üretim ve hizmetlerini standart haline getirmeyi başaran Bertex, toplam 1500 metrekare kapalı alanda faaliyet göstermekte ve bünyesinde 100 kişi istihdam etmektedir. İç piyasayla birlikte yurt dışından birçok ülkeye spor giyim ihracatı da yapan Bertex, kaliteli üretimleriyle adından söz ettiriyor. Biggo Tekstil. Topraktan kumaşa, kumaştan bedene ulaşan serüvende, kumaşa can veren ellerin buluştuğu, inceliği, zarafeti, gelişmiş teknoloji parkuruyla ilmek ilmek işlemenin adıdır Biggo Tekstil. Çeyrek asırlık sektörel tecrübesiyle 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde 3000 metrekare kapalı, 11.000 metrekare açık alanıyla devasa bir tesiste hizmet vermektedir.
Modern tesiste örme grubu üretimi yapan Biggo Tekstil, 200 kişilik çalışma ekibiyle müşterilerinin memnuniyetini ön planda tutarak iç pazarın yanı sıra ihracatta söz sahibi olmayı kendine ilke edinmiştir. Eray Tekstil 1983 yılında İstanbul'da başlayarak sektördeki tecrübesini, bilgi ve birikimini sunmak üzere 1997 yılında Malatya'da Eray Tekstil'in temelleri atıldı. Hızla büyüyen ve teknolojiyi yakından takip eden, kalite felsefesini benimseyen 200 kişilik tecrübeli kadrosuyla aylık 200 bin adet gömlek üretimi yapan işletmenin 2020 yılı hedefi üretim kapasitesini artırmak, gelişen ve büyüyen tekstil sektöründe yerini almaktır. Avrupa, Orta Doğu, Orta Asya ve Rusya olmak üzere dünyanın birçok yerine ihracat yapmaktadır. Bünyesinde oluşturduğu Ronex, Rigans, Marco Brunelli markalarıyla dünya pazarında yerini almıştır. RMS Tekstil. Malatya'da kurulu olan RMS Tekstil, yılların tecrübesiyle mont ve gömlek üretimi yapmaktadır. Gömlek ve mont dalında her geçen gün kendini geliştirmeyi amaç haline getiren RMS Tekstil, entegre bir tesis olma yolunda emin ve sağlam adımlarla ilerlemektedir. Genel prensibi müşteri memnuniyeti ve istekleri doğrultusunda erkek bayan gömlek ve montta seçkin kumaşları en titiz işçilikle birleştirerek kaliteli bir hizmet sunmaktır. Bünyesinde yer alan Hams markasıyla dünya pazarına açılmayı hedeflemektedir. Özverili çalışanlarıyla birlikte ürettiği ürünleri Malatya'nın yanı sıra İstanbul Merter'de yer alan Hams Toptan Satış Mağazası'nda müşterilerine sunan RMS Tekstil, Türkiye pazarında yer almaktadır. Yeşilöz Tekstil. Yeşilöz Tekstil ilk fabrikasını 2011 yılında Malatya'ya kurdu. 2000 metrekare kapalı alanda faaliyet gösteren ve kısa zamanda sektördeki büyümesini hızla sürdüren Yeşilöz Tekstil, 210 çalışanıyla da bölgede büyük oranda istihdam sağlayarak aylık 150 bin adet ürün üretmektedir. Kabuğuna sığmayan ve hızla büyüyen Yeşilöz Tekstil, 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde toplamda 14 bin metrekare alana sahip ikinci fabrikasını hızla kurmuş olup, üretim kapasitesini ve istihdamı iki katına çıkarmıştır. Yeşilöz Tekstil, otomasyon sistemiyle örme grubunda penye üretimi yaparak iç ve dış piyasada birçok markayla çalışmaktadır.
Polimar Branda. 1974 yılında temeli atılan teknik deneyim ve tecrübelerin firmasıdır Polimar Branda. 46 yılın birikimiyle İstanbul Unkapanı'da satış mağazası Özçelik Branda adı altında aktif pazarlamayı yapmaktadır. Malatya'da 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde 10.100 metrekare açık, 1600 metrekare kapalı alanda hizmet vermektedir. Dokuma ve boya apre üretimi yapmakta olup 16 yıllık PVC branda üretimindeki teknik deneyim bilgisiyle sektördeki imalatçılarına özel fason PVC branda yapmaktadır. Hızlı bir yükselişe geçerek kısa zamanda ticaret sektörünün her alanında varlığını hissettirmeye başlayan Polimar Branda birçok üretimini yurt içi ve yurt dışına ihraç etmektedir. Bir Damla Tekstil. 1980 yılında ticaret hayatına başlayan 5 kardeş, emek ve dürüstlüğünü kendilerine sermaye yaparak tekstil sektöründeki 40 yıllık deneyimle 2007 yılında Bir Damla Tekstil ismiyle Malatya'da tekstil sektörüne adım attı. Emin adımlarla istikrarlı yükselişini sürdüren Bir Damla Tekstil, tekstil sektörüne hızla ayak uydurarak makine parkurunu genişletti. Malatya 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde 14 dönüm açık, 3000 metrekare kapalı alana kurulu fabrikasında yaklaşık 200 kişiyle kot üretimi yapmaktadır. Türkiye'de birçok markayla çalışmaya başlayan Bir Damla Tekstil, çağın yeniliklerine ayak uydurarak müşteri memnuniyetini daima ön planda tutmayı amaç edinmiştir. Zoruk Tekstil. 1990 yılında hizmet vermeye başlayan Zoruk Tekstil, Malatya 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde 10.000 metrekare açık ve 4.000 metrekare kapalı alanda üretim ve istihdam vermektedir. Zoruk Tekstil, yuvarlak örgü makineleriyle polyester, elyaf, pamuk, viskon iplikleriyle yatak kumaşı üretmektedir. Zoruk Tekstil, el emeğinin teknolojiyle birleşmesi ve evlerimize kadar uzanan yolculukta insanlara eşlik etmenin gururunu yaşıyor. Hızlı bir yükselişe geçen Zoruk Tekstil, kısa zamanda ticaret sektörünün her alanında varlığını hissettirmeye başladı. Zoruk Tekstil, ürettiği yatak kumaşlarını yurt içi pazarın yanı sıra İtalya, Romanya, Almanya, Makedonya, Kosova ve Arnavutluk gibi birçok ülkeye de ihraç etmektedir.